Efendim, hoş geldiniz. <clears throat> Bugün orta oyundan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir yüz yıl gerisine gidelim. İstanbul'da Şehzadebaşı'nda direkler arasında nasıl olmuş onu bir anlamaya çalışalım. Efendim, o zamanın sanatçıları Kel Hasanlar, Güllü Agoplar, efendim Naşitler, o zamanın e, orta oyunu sanatçıları her biri meslek sahibi olan sanatçı büyüklerimiz akşam vakti olduğu zaman Şehzadebaşı'nda direkler arası dediklerimiz meydanda laf yarışı yaparlarmış. Efendim, İsmail Dümbüllü, orta oyunun sol temsilcisi, bu oyunları Anadolu'ya kadar götürmüş. Bu sanatçı büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim, orta oyundan bir pasaj sunmak istiyoruz. Her ne kadar sürçülisan edersek affola. Efendim, Besmele ile başlarız söze, güzel olsun kelamlar. Allah'a hamdü sena, Resulüne selamlar. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler, arif anı seyreyler, bakalım Mevla neyler, neylerse güzel eyler diye başlarmış sanatçı büyüklerimiz. Abdi, Abdi Efendi, Abdi, nerede bu adam ya? Abdi, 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 Abdi. Abdi, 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 Abdi. Ne yapıyorsun be?
Beyefendi ben köpek miyim, beni apti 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 diye çağırıyorsun yahu?
Estağfurullah evladım, yanlış anladın.
Ha.
Ben sana yani çabuk çabuk gel demek istiyorum yani.
Ha tamam, çabuk çabuk gel demek istiyorsun.
Ha, Abdi ya, karımla kızımı gördün mü?
Ha. Ah gördüm beyefendi. Ya bavulları falan yüklenmişler, bir yere doğru gidiyorlardı beyefendi.
Hah, ya biraz kavga ettik efendim karımla kızımı.
Ha. Ah aman efendim.
Hanım da aldı, ben dedi kızı alıyorum, anam, anamın evine gidiyorum dedi. Ama koş koş arkalarından valizlerini aldı, vapura kadar efendim bindir onları.
Ha. Tamam beyefendi.
Koş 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 koş.
Bir koşuda giderim beyefendi.
Koş da hala duruyor, şuna bak yahu.
Koşuyorum ya beyefendi. Aman efendim.
Allah Allah. Efendim, karımla kızımı gönderdiğim iyi oldu. Ee, sevgili damadım buraya davet ettim. Onların yanında konuşamazdım efendim. Onun için iyi oldu onların gittiği yani. Oh. <clears throat>
Ah, aman efendim. Oh be. Oh.
Bindirdim mi evladım?
Oh efendim bindirdim efendim. Ya.
Vapur kalktı mı?
Efendim vapur kalktı.
Oh hele şükür.
Kalktı efendim, valizleri falan yükledik. Yalnız efendim onları götüren vapur biraz rahatsız galiba.
Nasıl rahatsız?
Hastalanmış beyefendi.
Yapma ya.
Evet.
Nereden anladın?
Efendim sesinden anladım. Tam kalkarken böyle dedi. Au, au,
Vapur öyle mi yapıyordu?
Öyle yapıyordu.
E salak herif, vapur hastalanır mı ya?
Ha.
Ya yolcularını almış vapur efendim ya kalktığına dair yani o sinyal veriyor yani.
Ha, ana.
Vapur hasta olur mu ya?
Ha, hastalanmaz değil mi beyefendi?
Gittiler değil mi?
Gittiler efendim, gözünüz aydın, kulaklarınız Manisa beyefendi.
Ama sağ ol, sağ olasın. Sağ ol, sağ ol.
Evet.
Bana bak Abdi.
Efendim.
Karımla kızım gitti ya.
Evet.
Artık ikimiz burada baş başa kaldık. Anlaşıldı mı?
Anlamadım beyefendi.
İkimiz baş başa kaldık diyorum.
Ne demek istiyorsun beyefendi? Yani şimdi hanımı yolladım, bana mı sulanıyorsun?
Estağfurullah evladım, ne sulanması ya.
Ha. E, ne, ne?
Yani burada baş başa kaldık demek istiyorum yani.
Evet efendim, iki baş kaldık burada.
<clears throat> Abdi, sana içimi boşaltabilir miyim?
Ha. Efendim ben musluk taşı mıyım? Git helaya boşalt.
Öyle değil ya o.
Nasıl beyefendi?
Nasıl söyleyeyim, bugün ben çok sıkıştım.
Ha. Aa efendim tuvalet nerede? Bozuk para şurada efendim.
Ne tuvaleti ya o?
Ha. Ne?
Allah anlatamıyorum yani. Bana bak Abdi.
Evet.
<clears throat> Senin için sırlı mı?
Ee, efendim turşu mu kuracaksınız?
Ne,
Geçen sene kurdular tutmadı.
ne turşusu ya?
E, sırlı mı diyorsun için?
Anlatamadım ya.
Ha.
Allah Allah. Yani şş, sana bir esrar versem saklar mısın?
Ha. Bak vallahi giderim polise haber veririm ha. Ne biçim konuşuyorsun benimle?
Ne polisi ya o?
Ne bileyim beyefendiciğim ya ben de. Ha.
Ya onu demek istemiyorum. Sana bir şey söylesem kimseye söylemezsin değil mi?
E, yok efendim kimse duymaz. Yedi mahalleye kahveye yayarım vallahi be.
Efendim ne dedin?
Bizim beyefendi var ya. Ha.
Anlamadım, ne dedin?
Efendim yok efendim.
Söylemezsin değil mi?
Can çıkar benden, sır çıkmaz efendim.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
<clears throat> Bugün işini gücünü bırak, Allah rızası için bana biraz yardım et, tamam mı?
Ha. Evet. Efendim vallahi bozuk para yok efendim. Sizi caminin önünde şey yapın, avuç açın efendim.
Ne bozuk parası be?
Efendim avucu bana yardım edin diye avucunu açıyorsun beyefendi.
Bana bak küstah, haddini bil. Sen bugüne bugün bu evde uşaksın.
Ee, yok hayır efendim, ben Afyonkarahisar'ım aslında.
Ne yapıyorsun Karahisar'a be?
Uşak değilim. Ne bileyim beyefendi, tuhaf tuhaf konuşuyorsun.
Bak koskoca bu şeye efendim, evin sahibine sanki rüşvet teklif eder gibisin ya o.
Efendim latife yapıyorum, latife.
Ha, anlaşıldı.
Ha, ha.
Neyse bugün çok iyi günüme denk geldin. Bana bak Abdi, seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Evet, evet. Niye çağırdınız beyefendi?
Efendim, sevgilim kızımı evlendirmek istiyorum, anlaşıldı mı?
Ha? Allah.
Evet.
Vallahi mi? Oh be, yaşadık be. Aa, herhalde benle evlendirmek istiyor. Vallahi yaşadık bile. Allah razı olsun efendim.
Anladın değil mi?
Anlamaz olur muyum beyefendi?
Anladın değil mi?
E yani benden daha iyisini mi bulacak beyefendi?
Çi Öz!
Ha.
Sen kim oluyorsun be?
Efendim evlendireceğim kızımı.
Salak, senle mi evlendireceğim? Haddini bil.
E sırrımı açıyorum dedim beyefendi.
Allah Allah, öyle değil efendim.
Ha.
Yani <clears throat> kızım bir tane bulmuş dandini bir züppe.
E
Efendim karım da ona uymuş.
kim?
Karım da kızıma uymuş, onu evlendirmek istiyorlar. Ben, ben dedim haşa!
Kimle? Izgara maşa! Ha.
Olmaz, benim haberim olmadan böyle bir şey olmaz.
Ha.
Ben kızımı evlendireceğim kişiyi buldum.
Ha, çok güzel.
Efendim çok, aman çok zengin, asil mi asil, efendim nasıl söyleyeyim, ee, çok çok efendi birisi, çok zengin, efendim akarları var.
Nerede buldunuz efendim? Ha. Evet. Akarları var.
Evet.
Efendim burnu falan mı akıyor?
Hayır efendim, yani akarları, paraları var demek istiyorum.
Ha, ha Allah.
Bağları var, bostanları var.
Yemişliği de vardır onun mutlaka.
Efendim, var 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 efendim var.
Yemişliği de vardır. Oh aman yaşadık beyefendi.
<laughs> Kim biliyor musun?
Evet. Kim efendim?
Sen de tanırsın.
Kim?
Kayserili meşhur Dingilzade.
Allah o mu?
Çok asil tabii, çok asil.
Aman beyefendiciğim onun neresi asil ya? Adam pazar yerine girdiği zaman herkes şöyle duruyor, duvara dayanıyor.
Kuvvet gösteriyor değil mi?
Evet, herkes onu parmakla gösteriyor.
Niye öyle duruyorlar?
Efendim niye öyle duruyorlar? Bir şey yürütmesin sağdan soldan diye.
Öz!
Herkes parmakla gösteriyor.
Yahu benim damadımın babası hırsız mı adam?
Vallahi öyle diyorlar efendim. Diyorlar ki bak Dingilzade geçiyor, aman dikkatli olun diyorlar.
Hayır efendim, hürmetten, hürmetten.
Hürmetten mi?
Tabii e, halk, halk onu çok seviyor, anlaşıldı mı?
Ah aman. Evet efendim, evet.
Heh, onun oğlu Şebelevettin'i tanırsın değil mi?
Vallahi tanırım da o ismi bir türlü söylemeyi ver ne?
İşte kızımı, ha işte, işte, Şebelebet, işte kızımı ona veriyorum.
Şebelebebe. Şebelebe. Vallahi söyleyemiyorum. Şebelebettin. Efendim başka isimli damat adayı bulamadınız mı?
Niye?
Şebelebettin diye bir adama, böyle isimli bir adama kız verilir mi ya?
Ne varmış Şebelebettin?
Ya bir kere adamın eli ayağı tutmuyor, vidaları gevşemiş, şöyle böyle böyle her tarafı titriyor adamın.
Abdi, ama çok zengin, çok zengin.
Ee, ya Allah Allah, çok mu zengin?
Tabii ya. Evet.
Ondan dolayı mı?
Ondan, <clears throat> onun için kızımı ona veriyorum, anlaşıldı mı?
İyi beyefendi, siz benden daha iyi bilirsiniz efendim, kız sizin.
Ha. Bana bak.
Evet.
Sevgili damadımı buraya davet ettim, anlaşıldı mı? Ben şimdi çarşıya gidiyorum alışveriş etmeye.
Anlaşıldı. Tamam.
Eğer damadım benden önce gelecek olursa benim yokluğumu belli etme, gereken izzeti ikramı göster, anlaşıldı mı?
Hiç merak etmeyin beyefendi. Hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmaz beyefendiciğim.
Tamam evladım, ben gidiyorum.
Ulan ben ne yapacağımı bilirim.
Hadi elveda.
O Şebelebettin benim elime.
Elveda.
Elveda. Haydi güle güle bey baba. Ya, ulan Şebelebettin. Elime düştün ya. Ha? Kimdir? Kimdir? Kimdir o? Kimdir? Kimdir? Kimdir o? Allah Allah ki oğlum girsene. Ah, ah, ana geldi. Geldi. Efendim bizim şey titrek Şebelebettin. Adama bak.
Kayınpederim nerede
Dur, dur. Şöyle bir geçeyim. Ulan adama bak. Sen utanmıyor musun lan? Utanmıyor musun bu boyla, bu postla, bu yaşından başından utan be. Puh! Gencecik, gül gibi, fidan gibi kızı almaya utanmıyor. Gel ulan buraya. Ben şimdi sana ulan, ulan bu sandalyeyi sırtında kırayım ulan seni.
Ay.
Kırayım ulan seni sırtında. Gel ulan şebelebettin. Ulan Allah Allah seni davul etsin. Ha! Ulan Allah senin canı. Utanmıyor musun ulan rezil
<laughs> Ne yapıyorsun evladım?
rezil. Efendim, efendim, efendim kaldıracağım efendim, yere düşmüştü.
Kaldır kaldır evladım. Kaldır tut lan elinden. Ay Allah iyiliğini versin.
Yere düşmüştü efendim.
<laughs> Ha, çek evladım çek. Çek oğlum çek.
Efendim gelmiyor. Gelmiyor beyefendi.
Çeksene ulan.
Efendim gelmiyor.
Ulan çek ayağını çek ulan. Çek şu ayağını.
Aa, pardon beyefendiciğim.
Hazır tut kaldır.
Ya beyefendi.
Heh, otur otur.
Vallahi ölü gibi adam ya.
Otur evladım otur sandalyeye otur.
Ha gel oğlum gel. Gel. Sağ yap, sağ yap. Topla gel, topla yap. Direksiyonu sola çevir.
Otur evladım otur otur.
Gel, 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 serbest gel, gel, gel. Oo.
Oo, ne yapıyorsun evladım? Sen değil o oturacak yahu.
Efendim, efendim oturtma yaptık. Ah, tamam, geç.
Kalk sen kalk otur otur.
Otur şebelebek. Otur, otur.
Ver bastonunu evladım ver eline eline ver eline ver ha.
Efendim bu da onun bastonu mu? Efendim al bakalım. Hangi eline?
Oh.
He?
Efendim hoş geldiniz sevgili damadım.
Hoş. Aha.
Hoş bulduk mu ya?
Hoş, hoş. Ulan hoş köpek mi geldi lan? Nerede o?
Yahu araya girme be adam yahu.
Efendim hoş hoş diyor ne?
<clears throat> Hoş bulduk demek istiyorum.
Allah!
Efendim dili biraz aksaktır da ondan ama.
O dili de mi aksak?
Ama ama çok zengin biliyorsun değil mi?
Ah. Vallahi mi?
<clears throat> Sevgili damadım, sevgili valideniz iyidir inşallah.
Evet.
İyi, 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 iyi.
E, Peder Bey de iyiler inşallah.
Ha.
İyi, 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 iyi.
Oh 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 maşallah maşallah afiyettesiniz çok güzel.
<laughs> Evet, evet.
Abdi evladım damadım geldi diye ona ikramda bulunalım anlaşıldı mı?
Efendim, evet. Evet, ikramda bulun. Buyurun efendim.
Ne yapıyorsun be?
Efendim ikramda bulun dediniz.
Be kaç önümden kaç.
Ha, buyurun.
Efendim damadım kahve içmeyi çok sever.
Kahve içmeyin.
Ha, bak güzel bir kahve çektirdim.
Tamam.
Bize iki tane orta şekerli kahve yap getir bakayım.
İki tane orta şekerli kahve, doğru mu anladım beyefendiciğim?
Evet. Evet, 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 evet.
İki tane.
Hadi efendim.
Tamam efendim.
Bir dakika bir dakika gel evlat gel gel yahu.
Ha. Ha.
Benim kahvemin üzerine birazcık küçük su dök.
Anlamadım.
Evladım benim kahvemin üzerine birazcık küçük su dök.
Tamam, senin kahvenin üzerine birazcık küçük su dökeyim. Bununkine de büyük yaparım. <laughs>
Ay Allah Allah iyiliğini versin ya.
Aa.
Efendim e, evimizin uşağı. Kendisi ne yapsa kabul ediyoruz. Biraz hoş sohbettir kendisi. Siz onun kusuruna bakmayın.
Eh.
Evet efendim.
<clears throat>
O efendim getirdim efendim. Buyurun efendim.
Evladım misafire versene ya.
Öyle mi?
Misafire ver.
Evet gel. Buyur buyur.
Ayıp be, veremez.
Allah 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 Allah. Buyurun beyefendiciğim buyurun.
Oğlum misafire ikram et.
Allah Allah. Oradan buraya yolluyorlar. Evet buyurun.
Oğlum oraya ver.
Aa yeter be ya. Al, alsana.
Ulan oğlum misafire versene be adam.
Misafire bir. Ulan al ulan şunu al ulan. Ha. Al, git. Dökmeden iç şunu bak vallahi sana temizletirim buraları, yalatırım ha.
Ver evladım ver.
Tamam.
Oğlum uzatsana kahveyi.
Efendim köpüğü eksik kalmış da.
Abdi. Ulan ne bekletiyorsun evladım, uzatsana kahveyi ya.
Efendim. Ah efendim uzat.
Allah Allah. Efendim afiyet şeker olsun.
İnşallah son zıkkımlanışın olur inşallah.
<clears throat>
<laughs> Eh.
Efendim hani ne diyordum ee, sevgili damadım. Şu düğün işini biraz önce çözelim.
Eh.
Ne diyorsunuz yani?
İyi, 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 iyi. Oğlum iyi.
<clears throat> Efendim nişanı, efendim düğünü, sözü hepsini bir arada çıkaralım. Ne diyorsunuz?
Oynatmayın ulan.
İyi, iyi, iyi.
Münasip midir efendim?
Münasip, münasip.
<clears throat> Efendim siz de artık kesenin ağzını açarsınız değil mi sevgili damadım?
Ah, aç, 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 ah, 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 ah.
Ulan içsene, içsene ulan be. Ya ulan sen de içsene.
Ulan ne yapıyorsun be adam?
Şunu tepsiye koysana be adam be.
Al şunu yahu.
Aa, kaç liraya? Gel, çık, gel.
Allah Allah. Ya o doğru dürüst bir kahve içirmedi. Efendim siz onun kusuruna bakmayın ya.
Efendim siz benim şeyime bakmayın efendim.
Abdi, evladım, sevgili damadım nargile içmesini çok sever.
Ha. Bu mu?
Kendisine güzel bir tömbeki hazırladım. Hadi getir de ikram edelim.
Ya beyefendi bu adam nasıl nargile içecek beyefendiciğim?
Ulan sana ne, o bilir nasıl içeceğini.
Efendim öyle nasıl tutacak marpuçu marpuçu?
Sen getir evladım, getir.
Efendim marpuçu tuttu diyelim, nasıl götürecek şeyi buldu?
Lan çık dışarı, çık dışarı.
Aa.
Salak herife bak yahu.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Efendim getirdim. Getirdim efendim. Ah al lan. Ah. Bak ah, ah, bak ah, hangi, o, ya adamın hangi eline şey yapacağız? Oğlum.
Evladım versene.
Ya beyefendiciğim, ya bu adam şeyi tutmasını mı? O, o.
Yahu yardım et be adam, yardım et.
Ah bırak, yakaladım. Ah, tut şunu.
Heh.
Heh, şimdi ağzını bulabileceğim. Oğlum o kulak ulan kulak. Ya bu bu kendini kör eder beyefendi bırakırsam ya.
Lan bırak, kendisi bilir evladım, o bırak.
Aha neyse. Heh, çek ulan. Çek ulan hadi. Ha.
Ulan yardım et, ağzına versene be adam.
Oğlum ya ya beyefendiciğim vallahi bundan damat mamat olmaz beyefendiciğim o ha.
Heh, tamam.
Asıl. Ümü! Ümü!
Evladım ateş, ateş, ateş.
Ümü! Ha! Sen anlıyorsun bunun dilinden ama.
Yahu ateş getirmemişsin, ateş.
Ah, ateşi getirmedim tabii ya, tabii ya.
Hay Allah.
Tabii ya getir.
Efendim kusura bakmayın efendim.
Evet.
Evet geldi. Geldi. Ateş de geldi.
Hadi koy evladım, koy koy.
E, e, anlamadım beyefendi.
Koy evladım, koysana.
Ya beyefendi yanar adam yahu.
Yanacak tabii evladım, yanmadan tat çıkar mı?
Ama, efendim ama yanar yani.
Evladım sen koy koy.
Emin misin? Yazık adama be.
Ne yazığı be adam, Allah Allah.
Bak benden günah gitti ha.
Bunun tadı böyle çıkar, sen koy evladım.
Tamam. Al ulan al.
Aa, lan ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım?
Adamın eli yandı. Allah şunu.
Ya.
Kolonya salak herif oğlu.
Aa! Aa! Aa!
Aa, salak herife bak.
Ya çok kötü ya.
Paşa varken elini yakıyor bu salak ya.
Oh, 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 oh.
Ulan ne salak adam bu ya. Aa, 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 Allah şunu, Allah şunu Allah, oh, Allah kahretsin seni be.
Kömürle çalışıyor bu, kömürle çalışıyor. Ah beyefendi kurtardım sizi be. Bak burada yakaladım beyefendi.
Salak. Asıl onu salak herif, şuna bak hele.
Bu anlamadım. Asıl
<laughs> Koy şuraya onu, koy.
buraya mı koyuyorum?
<laughs> Hay Allah.
Aman be. Vallahi az kalsın evi yakıyorduk ya.
Ya kızdırdın. Damadımı kızdırdın yahu.
Al bunu. Öldür.
Ya götüreceğim. Bunu götüreyim mi beyefendi?
Götür. Götür evladım.
Götüreyim mi? Ya bu adam evi yakar be adam. Ya bu tek başınayken nargile margile içmesin. Bunun yanına iki üç tane de tulumbacı çağırmak.
Efendi Allah kızdı.
Gel Gel.
Allah kızdırdın adamı ya.
Kızdı. Baba
Kızmaz istemiyorum. Evlenmek istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
oynama.
Gel şuradan.
Ulan o oynama bak kötü olacaksın ha.
Allah seni. Evlenmek istemiyorum.
Allah kahretsin be.
Niye beyefendi?
Ulan senin yüzünden gül gibi damadımı kaybettim, vazgeçti be adam.
Efendim bu ya gül gibi kızınızı kazandınız ama sen bu adama kız mı verecektin ya?
Ya dedim ya, çok zenginler yahu.
Ama zengin efendim bu zengin de ya senin de Allah gözünü doyursun adamın parasına pulunda ne işin var senin? Gül gibi gencecik kızı bu adama vereceksin. Adam böyle bütün gün böyle ya ağzını bulamıyor be.
Allah Allah.
Aa, efendim davul bile dengi dengine. Öyle değil mi beyefendiciğim?
Ya Abdi çok doğru söyledin ya.
Evet efendim.
Hay Allah, ben ne körmüşüm böyle ya.
Herkesin bir dengi var.
Ya para hırsı benim gözümü kör etmiş ya.
Ya ne yazık ki.
Ya sayende gözlerim açıldı Abdi yahu.
Vallahi mi? Görüyor musun artık?
Görüyorum Abdi ama karımla kızımın kalbini kırdım yahu.
Ha.
Keşke burada olsalar da onlardan özür dileseydim ya.
Vallahi ne kadar iyi olurdu be.
Hay Allah.
Efendim bu hikayede kıssadan hisse ne efendim?
Evet. <laughs>
Davul bile dengi dengine çalarmış, öyle değil mi efendim?
Çok güzel efendim, çok güzel.
Evet.
Efendim her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Bir dahaki oyunda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.